Evet. Aa abla, sen dışarıya çıkar mıydın? Aa, neden çıkmayayım ki? Ah. Krema bak, şurada birileri var. Sen gidip bir onlara baksana. Olur. Merhaba. Allah'ım, burnumun direği kırıldı ya. Kızım bir gelir misin? Belliydi zaten böyle sorunsuz çıkmamdan. Gel bakalım. Geleyim. Babanız beğendi mi bari? Oho, çok beğendi. Merhaba. Aa, merhaba Krema. <laughs> Krema, bu koku senden mi geliyor? Ha, biraz kokuyor olabilirim. Çünkü ben bir rekor kırmaya çalışıyorum da 3 ay banyo yapmama rekoru. Ama daha 3 hafta oldu yani, yolun yarısında bile değilim. Ha, 3 ay rekoru yani. <laughs> Krema, sen bizim evin kapısını biliyorsun değil mi? Sizin evin kapısını mı? Evet biliyorum. Şu rekorun bitene kadar oraya gelme en iyisi. Evet evet evet. Evet evet. Aha, ah. Bu minişler de bir garip ya. Her neyse. Ben şuraya bir bakayım. Ay. Anne ne oldu? Kızım baban da gelsin söyleyeceğim. Evet canım. Bakın şimdi. Krema biliyorsunuz ki 3 haftadır banyo yapmıyor ve iğrenç kokuyor. Ay evet ya. Yanımdan geçerken resmen burnumun direği kırılıyor. Ve bu yüzden şey yapacağız. Siz kremayı banyo yaptıracaksınız. Ne? Neden biz? Çünkü ben yaptıramadım ve siz onunla yeterli bir şekilde oyun oynamadığınız için sizin oyun oynamayı özlemiştir. Ha, hadi ama. Peki yani biz banyo yaptırırken sen ne yapacaksın? Ben arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Ne? Biliyorsunuz Krema beni bu aralar çok fazla bir şekilde bunaltıyor. Bak işte o konuda haklı. Ben hazırlanmaya gidiyorum. Siz de banyo için hazırlansanız iyi olur. Peki kızım, savaş alanına gidebiliriz. Olur, cephelerimizi hazırlayalım.
Evet. Artık hazırlanabiliriz. Bu banyo kremayı yıkamak için hazır değil çünkü. Tamam o zaman hazırlanma zamanı. İşte şimdi oldu. Aynen öyle. Ben şimdi suyu ayarlıyorum. Sen de istersen git bir kremayı getir. Tamam. Anne. Aa efendim. Sen daha yeni mi çıkıyorsun? Evet, niye ki? Ben de şimdi kremayı alacağım da. Ay kapıyı kapatmayı unutmuşum. Ben de şimdi kremayı alayım dedim. Tamam hadi size bol şans. Sana da. Anneme niye bol şans olsun ki? Krema nerede? İşte orada. Ah çok sıkıldım. Krema? Efendim abla. Gel bak evde sana bir sürpriz hazırladık. Banyoda. Allah Allah, banyoda siz niye sürpriz hazırlarsınız ki? Neyse tamam. Hadi gidelim. Abla kapıyı açamıyorum. Miniş bir yardım eder. Geldim geldim. Vallahi mis gibi oldu. <gasps> Kesin banyo. Tahmin etmiştim. Hop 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 hop. Hemen atsak iyi olacak. Hadi hadi hemen bakalım. Hemen. Pı, pı. Üf. Üf ya. Abla bak ben de güzel rekor kırıyordum. Ah, neyse en azından biraz da olsa eğlenmiş olurum. Ama abla sen de gel. Ben mi? Hadi kızım hadi seni sahneye alalım. Üf, ben niye ya? Geldim geldim. Oy, aa. Kızım yavaş. Bu köpük harika olmuş ya. Vallahi harika yapmışsın baba. Teşekkür ederim. Hadi siz bir yarım saat orada oynayın. Ben de burada bekliyorum. Sonra kremayı ben yaptırırız. Ha, bu saatten sonra ufacık bir kaçma şansım bile kalmadı. Hiçbir zaman yoktu ki zaten. Neyse ben burada bekliyorum.
Çıkma vakti. Ay sonunda, vallahi sonunda. Ben hemen şöyle hemen ufak bir duş şey yapayım. Hemen ben çıkayım. İşte. Tamam kızım sen geç, ben de kremayı hallediyorum. Tamam. Oh. Ben buradayım. Tamam. Hadi bakalım krema. Ay, nasıl yapacağız seni ya? Evet, şimdi hemen başlayalım. Hadi bakalım krema. Uf baba ya. Hadi. Bitti. Her yerde dağıldı ya. Neyse. Hadi bakalım. Şöyle ben seni hemen banyo. Of. Kızım ne yapıyorsun ya? Of. Hehehe. Baba bak sen de ne güzel duş almış oldun bu sıcakta. Üf, ne diyorsun hala? Neyse tertemiz olman lazım bu zorluklara rağmen. Peki. İşte bittik. Kızım havluyu verir misin? Halı da uzaklaşmış. Halıyı da hemen önüne getirir misin? Tamam baba. Şöyle şurada havlunuz. Hı. Hadi krema çık ya. Üf, ben de güzel cebine bir banyo yaptırdın yani. Ben mi seni banyo yaptırıyorum, sen ben banyo yaptırıyorsun belli değil. Hop şöyle. Pekala. Şunları da şöyle yaptığımda banyo tertemiz olmuş oluyor. Şimdi de şu tıkadığımız suyu boşaltmamız lazım. Bakayım. Abla bunu yapmalıyız. Tamam, katılıyorum. 3, 2, 1. Aa, işte bu. Kaçmalıyız. Hı hı. Baba, sen bir banyo yapabilirsin diye düşünmüştük. Of. Zaten ben bir kere banyo yapmıştım krema sağ olsun. Şimdi ikisi birleşti ya. Of. Acıyın bana. Hemen prim kasayım. Bana acıyorsanız bir like verin. Ultra derece acıyorsanız bir abone olun.